Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cedkan Aykut. Biliyorsunuz uzun zamandır e, sahalarda değildik. Hatta YouTube'da üç haftadır bir video atmıyordum. E, çok fazla P M geldi. Video atmıyorsun, bir video at artık, oynuyorsun, oyunu bırakmadın mı diye. Hem böyle bir e, açıklama videosu hem de küçükten şöyle bir Asas'a girdik. E, Muhammed abimiz sağ olsun bir Asas'ını verdi bize. Professional'a girdik abi. Hem bu karakteri de tanıtacağım. Bu karakterde biraz P K atacağız. Bu arada e, başlamadan önce söylüyorum. Arkadaşlar Asas'ta çok anlamıyorum. O yüzden farm slotlarında sadece tekleme üzerine gideceğiz. Ondan sonra bana demeyin e, farm slotlarına gidiyorsun, e, çok bilmiyorsun Asas'ı falan diye yazmayın yorumlarda. Çünkü Asas'ı bilmiyorum. Bu ikinci ve veya üçüncü girişim bu arada. Arkadaşlar Cedkan karakterini bozdum. E, bu konuda zaten biliyorsunuz. Yazın tekrardan Sirius serverında okçu olarak başlayacağım. Buradan da spoiler vermiş olalım. Şimdi Asas'ta ne, kaç A P'miz var? iki bin yedi yüz altmış A P'miz var arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir karakterimiz. dokuz V B, dokuz, e, M D ve V B'miz var. yedi setimiz var. Judy üç, Lego iki Dual, A O iki. Burada e, Ruby'ler yerine normalde koklar var. Ama önümüzdeki hafta bunlar da değişecek tekrardan. Çünkü e, bu haftalık bir düşüş sağlandı. Normalde Kok iki dualimiz var yani burada. Bir de Elfring üçümüz var. Bu da satılık. Bu arada almak isteyenler Professional karakterine yazabilirler. E, videodan sonra satılmamış olursa oradan ulaşabilirsiniz. Yeni kameramız nasıl olmuş bu arada? Green screen tarzı bir şey yaptık. E, bir uygulama buldum. Çok fazla uzatmadan abi şöyle bir P K, e, daha doğrusu biraz farm darlama diyelim bunun adına. Ee, biraz şöyle bir deneyeceğim. Asas'ı daha önce dediğim gibi iki veya üç kere girdim. Bakalım abi Asas karakteri nasıl? Şöyle e, iki bin yedi yüz altmış A P'li bir karakterle oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak? Buffsız bir şekilde tekleme vesaire yapabilecek miyiz? Şöyle başlıyoruz abi. Hadi rast gelsin diyelim, videomuza geçelim. Şuradan bir arkadaş geliyor. Bu arkadaşa bir deneyeceğim.
Take a moment right here, feeling like it's out gear.
Bu öldü.
Driving towards the sun, with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go.
Running, running, no. Keep running.
Aha az önce teklediğimiz Mayıs değil mi o? Parti topluyor. O değil ama. Deneriz. Bunu da deneyeceğiz, dur.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low.
Hop. Gitti arkada.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run.
Kaldırmaya giriyorlar. Kaç. Kaç babacım kaç. Birazdan bir daha tekleriz onu.
Dangerous, but it's so fun, low.
Knight Blue geldi.
Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank. No, but the Mariona, the Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Swimming in the pain, yeah, I was covered in a tidal wave, in a tidal wave. But I'm a fighter. Try to take me down, I'm going higher. Baby, you've been playing with some fire. You've been playing with fire. One day you will see what you made of me. Found my inner peace. You are to release in the dead of night. In the dead of night. Baby, when it's do or die, you know it's an eye for eye. Feel the energy align in the dead of night. In the dead of night. You can save your alibi. I already know you Oh no, no, don't even try. Watch the flame in me ignite. You didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank. But then ready or not, then ready or not, it came. Baby, it was dark, it was hard to see, and that's when a spark lit inside of me. Oh, I was lost from reverie. Oh, oh. One day you will see what you made of me, what's inside of me. Oh, one day you will see I found my inner peace. You watch it release in the dead of night. Baby, when it's do or die, you know it's an eye for eye. Feel the energy align. In the dead of night. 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 And one day you will see what you made of me, what's inside of me. Oh, and one day you will see I found my inner peace, and you watch it release.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.